Düşme nedeniyle e, radius e, başı kırığı olan hastamızı bugün opere ettik. E, operasyonda elimizde iki tane seçenek vardı. E, birinci seçenek hastanın kemiklerini birleştirerek bir plak yardımıyla yerine yerleştirmek, yani kendi kemiğini korumak. İkincisi de eğer birleştirilemeyecek kadar çok küçük parçalar mevcutsa o zaman da bir radius başı protezi uygulamak. E, tüm bir donanımla ameliyata girdik. Ameliyat içerisinde radius başının, yani kırık olan kemiğin e, parçalarını birleştirilebileceğimizi gördük. Parçaları birleştirdik. Bir plak ve vidalar yardımıyla yerine yerleştirdik. Hastamızı birkaç gün içerisinde e, dirsek hareketlerine başlayacağız. Hastamıza sağlıklı günler diliyoruz.